Bismillahirrahmanirrahim. Evet, el inşa. <clears throat> El kaide. El inşa'u nev'ani. İnşa iki nevidir. Talebiyyun ve gayru talebiyyin. Talebi olanı var, gayri talebi olanı var. Fettalebiyyü, talebi olan nedir? Ma. Ol bir şeydir ki o yested'i gerektirir. Yani öyle bir inşa ki o. İnşa neydi? Ma la yahtemilu sıdka vel kezibe. Sıdka ve kezibe ihtimali olmayan. Yested'i gerektirir, matluben bir matlubu gerektirir. Talep edilen bir şey ki gayra hasılin hasıl olmayan, bulunmayan ne vakitte? Vakte talebi, talep edildiği vakitte. İdrib, vur, döv. Burada matlub olan fi'lu darptır. Henüz daha darp fiili meydana gelmiş mi? Gelmemiş.
Gelmemiş.
Talep esnasında bulunmayan ama talep edilen, talep esnasında olmayan matlubu gerektiren inşa ne denir? Talebi inşa denir. Ve yekûn olur el inşa'u talebi. İnşa talebi olur. Neyle olur? Bil emri, emirle olur. Ve nehi, nehiyle olur. Vel istifhami, istifhamla olur. Ve temenni, temenniyle olur. Ve nidai, nida ile olur. Ve gayru talebiyyi, talebi olmayan inşa nedir? Ma, o inşa ki gayri talebi olan la yested'i, gerektirmez matluben. Orada bir matlup yok. Talep edilen herhangi bir şey yok. Ni'mel abdü, ne güzel kul. Ne güzel kul. Bi'ser racül, ne kötü kul. Ma ahsenel racül. Ne iyi, ne güzel bir adam. Değil mi? Ve lehu gayri talebi olan inşa için vardır. Sıyağun kethiratün, çok sigaları vardır. Minha, o sigalardan bir tanesi nedir? Et-taaccubu, taaccub, ma ef'alehu, ef'il bih, gayri talebi inşa. Vel medhu, medih, ni'mel abdu, habbeza raculen. Ve zemmu zem, bi'ser raculü, bi'sel mer'atü. Vel kasemu kasem, vallahi la ef'alul kebair. Ve ef'alur racai, raca fiilleri, umma fiilleri, asa zeydün en yahruce, asa.
Ve kedalike sıyagul ukudi, bir de akit sigaları. Bir işlem yapma sigaları. Akit. Bi'tü, sattım. İştereytü, aldım. A'taktu, azat ettim. Ne demek yani? Ben inşa ettim. Enşa'tül bey'a. Bey'i inşa ettim. Meydana getirdim demektir. Tamam mı? İşlem yapıyorsun orada. Bey' işlemini yaptım. İştereytü, satın aldım. Ecertü, kiraladım. Kiraya verdim. İstecertü, kiraladım. Bunlara ne denir? Akit sigaları. Misallere bakalım şimdi. El emsiletü. Ehibbe, ehibbi, ehbib. Tamam mı? Emir ya.
Hı.
Ehibbe, ehibbi, ehbib. Ehibbe sev. Li gayrike. Başkası için de sev. Ma tuhibbu li nefsike. Ma o şeyi ki tuhibbu seversin, arzularsın li nefsike kendin için. Kendin için sevdiğini başkası için de sev, arzula ki tekün müslimen, tekün olasın müslimen, Müslüman olasın. Yoksa olmaz. Evet, ehibbe, ehibbi, emir. Min kelamil Haseni radıyallahu anhu. Allah ondan razı olsun. Peygamberimizin torunu Hazreti Hasan radıyallahu anh'tan, onun kelamındandır. La tatlub, nehi bak, la tatlub, talep etme. Minel cezai, cezadan, mükafattan, ödülden arama, isteme, illa bi kadri ma sanate. Ne yaptınsa o kadar bekle. İlla ancak talep et neyi? Bi kadri ma sanate. Yaptığın miktar. Ne kadar yaptınsa o kadar. Ve kâle Ebu Tayyib. Ebu Tayyib diyor. Ela, dikkat, agah olun. Ma li seyfi devletil yevme atiben. Ma li seyfi devleti. Burayı ma istifam veyahut da işte nefi de olur. Ma li seyfi devleti. Seyfi devle için yok el yevme bugün atiben. Kınayıcı olduğu halde hiçbir kimse yok. Fedahul vera. Bütün mahlukat ona feda etmiş. Emla suyufi. Kılıçların keskinlerini. Mezaribe. Mezariba. Emda suyufi. Emda keskin demek. Yakta. Medi üzerine mensuptur yani. Kılıçların keskinlerini ona feda ettiler.
Yani o cümle tabi dua. Allah feda etsin.
Hı.
Mahlukat ona feda olsun. Mahlukat ona feda olsun. Ona mahlukat feda olsun. Emdahu yani medh ediyorum. Bahusus özellikle emda suyufi kılıçların en keskini medariben ve o medaribe suyuf da kılıcın o önündeki o keskin yeri var ya, en keskin yeri, uçları.
Evet. Evet.
Onlar feda olsun. Ve kâle Hassan ibn Thabit'in, Hassan bin Sabit radıyallahu anh, Ya leyte şi'ri ve leyte tayre tuhbiruni ma kâne beyne Aliyin ve ibni Affane. Ya leyte şi'ri, keşke benim şuurum, bilgim olaydı. Ve leyte tayre, keşke bir kuş olaydı da tuhbiruni, tuhbiru haber veriyor ni bana, bana haber verecek ma kâne beyne Aliyin ve ibni Affane. Hazreti Ali ile Hazreti Osman bin Affan arasında olan şeyleri bana haber verecek bir kuş olaydı. Ve kâle Ebu Tayyib, Ebu Tayyib diyor, ya men ya'izzu aleyna en nufarikahum vicdanuna külle şeyin ba'dekum ademu. Ya men, ey o kimse, ya'izzu aleyna, ya'izzu aziz oluyor. Aleyna bizim üzerimize aziz oluyor. Ey üzerimize aziz olan, ağır gelen yani. En nufarikahum, ey kendilerini terk etmemiz. Nufarika ayrılmamız hüm onlardan. Kendilerinden ayrılmamız üzerimize aziz olan, meşakkatli olan, güçlü olan kimseler. Vicdanuna külle şeyin badekum adem. Vicdanuna bizim bulmamız, külle şeyin her şey, badekum sizden sonra bizim her şeyi bulmamız ademu, yokluktur yani. Sizden ayrıldıktan sonra her şeyi bulsak bile o yokluktur. Yani izâ fâraknâküm, biz ayrıldıktan sonra sizden ayrıldığımız zaman ve vecednâ külle şeyin ve her şeyi bulduğumuzda fevicdanuhu vel adem, onu bulmak ve bulmamak sevaun birdir. Tamam mı? Yani sizin yerinizi tutacak hiçbir kimse yok. Nida.
Ve kâle Sammetü bin Abdillah. Samme bin Abdillah diyor.
Bir de sımme demiş hocam.
Binefsiye. He?
Sımme demiş.
Ben de fethalı. Ve kâle Es-Sammetü bin Abdillah. Binefsiye tilkel erdu ve ma atyeber ruba ve ma ahsenel mustafe vel muterabba'a vel muterabba'a. Binefsiye, nefsime yemin olsun. Binefsiye. Tilkel erdu, şu topraklar. Ma atyeber ruba. Ne güzel yüksek mekanlar. Ne ala güzel yüksek yerler. Ve ma ahsenel mustafe. Ne güzel yazlık konaklanacak yerler. Vel müterabba'a, ilkbaharda konaklanacak ne güzel yerler. Bir nefsiye. Yani canım feda olsun. Bir nefsiye. Tamam mı? Yemin değil de bir nefsiye canım feda olsun. Tilkel erdu. Şu yerler. Yani bu yerlere hani deriz ya, bu yerlere kurban olayım. Bir nefsiye. Nefsim feda olsun. Bir nefsiye. Yani efdi bir nefsi. Nefsimi feda edeyim. Canım feda olsun. Tilkel erdu. Şu topraklar ki ma atyeber ruba. Yüksek yerleri ne güzel. Ruba mekanı aliye. Yüksek yerler. Ve ma ahsenel mustafe. Mustafa yazlık. Konaklanan yerler. Yazlık yerler. Vel muterabba'a ilkbaharda kalınan yerler. Ma atyeber ruba ve ma ahsenel mustafa vel muterabba'a. Taaccüp. Ve kâle el cahizu min kitab. Cahiz kitaptan diyor. Kitap hakkında diyor. Yani kitabında. Kitabından bir yerde demiş yani. Emma ba'du. Ama bundan sonra fe ni'mel bedilu minez zelleti el i'tizar. Fe ni'mel bedilu. Ne güzel bir bedeldir. Bedil bedel. Minez zelleti, zelleden, hatadan bedel. El i'tizar, özür beyan etmek. Bir hata yaptın, özrünü söylemek. Yanlış yaptım. Ve bi'sel ivadu, ne kötü bir karşılıktır. Minet tevbeti, tevbeden el ısraru ısrar. Gene tevbe ediyor, günahını işliyor yani.
Hı.
Evet, kötü zelleye karşı, zellenin karşısında özür beyan etmek. Evet, hata ettik diye özür beyan etmek güzeldir. Ama tövbenin mukabilinde kalkıp ısrar etmek.
Değil mi? Yani tövbe ediyor ama tövbe ederken bile kalbinde gene günahta devam etmek var. Demek ki tövbe eden adama ne lazımdır? Günahından vazgeçmesi ve onda ısrar etmemesi lazım. Ve kâle Abdullah ibn Tahir le'amruke ma bil akli yuktesebul gina ve la biktisabil mali yuktesebul aklu. Le'amruke, senin ömrüne yemin olsun ki ma bil akli, akılla değildir yuktesebu kazanılacak. El gına, zenginlik akılla kazanılacak değildir. Ve la biktisabil mali, mal kazanmakla da değil. Mal kazanmakla da değil. Yüktesebu kazanılacak değildir. El aklı, akıl. Mal kazanmakla akıl elde edilmez. Akıl ile de zenginlik ne yapılmaz? Satın alınmaz. Yani akılla insan zenginlik dediği şey akıl, yani nice akıllı insanlar var zengin değil yani. Değil mi? Akıl ile zenginlik kazanılmıyor. Aklı olmayan da icabında zengin olabilir yani. Çok kafası çalışmayan da zengin olabilir. Ama bir adam malı var diye de tamam parayı verip de aklı yoksa akıl alamaz yani. Tamam. Ve kâle Zürrümme. Zürrümme diyor. لَعَلَّ انْحِدَارَ الدَّمْعِ يُعْقِبُ رَاحَةً مِنَ الْوَجْدِ اَوْ يَشْفِي شَجِيَّ الْبَلَابِلِ. Lealle umulur ki olur inhidâr dem'i, gözyaşının dökülmesi. Gözden yaşların akması olur. Yu'kibu takip ediyor olur. Neyi? Rahaten. Bir rahatı takip ediyor olur. Bir rahatlama olur yani. Yu'kibu izler. O gözyaşlarının dökülmesi rahaten rahatı peşine getirir yani. He. Onun peşine ne gelir? Rahatlık gelir yani. Takip ettirir yani. İzlettirir rahaten rahatı minel vecdi. Sevgiden, aşktan veyahut da yeşfi veyahut da o gözyaşının dökülmesi şifa verir. Şeciyyel belabili, o gamların, kederlerin kendisine bulunduğu mahzun kimsenin mahzuniyetine de ne yapar? Şifa verir. Gönlünü rahatlatır yani. Tamam mı? Belabil. Hem keder, göğüsteki sıkıntılar. Şeci de hazin, mahzun kimse. Sıkıntılarla hüzne tutulmuş kişiye ne yapar? Ağlamak şifa verir.
Rahatlıyor.
Ya peşine bir rahatlık getirir, peşine bir rahatlığı getirir veyahut da gönlünü rahatlatır.
Fekale ahar. Başka bir şair de şöyle demiş. Asa sailun zu hacetin in mena'tehu minel yevmi su'len en yekûne lehu gad. Asa umulur ki olur. Sailun bir isteyici ki zu hacetin ihtiyaç sahibi bir isteyici, dilenci olur. İn mena'tehu sen onu men ettiğinde minel yevmi bugün onu men ettiğin zaman da sü'len isteğinden, arzusundan kendisini men ettiğin zaman da o ihtiyaç sahibi dilenci umulur ki olur. Ne olur? En yekûne lehu gad. Yarın onun olur. Olmaz mı? Bakarsın ki sen ona muhtaç olursun yani. Şimdi bir de bunun bahsini okuyalım da ondan sonra misalleri tekrar bakarız. 10 tane misali var. El emsiletül mütekaddimetu cemi'uha inşaiyetun. Şu geçen örneklerin tamamı inşaidir. لِأَنَّهَا لَا تَحْتَمِلُ صِدْقًا وَلَا كِذْبًا. لِأَنَّهَا çünkü bu cümleler la tahtemilu ihtimali yok. Neye ihtimali yok? Sıdkan doğruya da ve la keziben ve la kizben. Yalana da ihtimali yok. Ve izâ tedebberteha cemi'aha. Ve izâ tedebberte sen düşündüğün zaman ha o örnekleri ki cemi'aha hepsini düşündüğün zaman vecetteha kısmeyni iki kısım göreceksin. Fe emsiletu taifetil ula birinci bölümün örnekleri. Tamam mı? Birinci taifede bulunan örnekler. Yutlebu biha onlarla talep ediliyor. Husulu şeyin bir şeyin meydana gelmesi ki lem yekun hasılen vaktet talebi. Talep edildiği vakitte olmayan bir şey. Ve lidâlike yusemma el inşa'u inşa bundan dolayı isimlendiriliyor. Fiha bu örneklerdeki inşa ne deniyor? Talebiyen. Talebi deniyor bak. Emir var, nehi var. Ondan sonra istifham var, değil mi? Temenni var. Nida var. Tamam.
Emma emsiletu taifeti thaniyete, ama ikinci kısımdaki örnekler fela yutlebu biha şey'ün, onlarla bir şey talep edilmiyor. Ve lidâlike yusemmel inşa'u fiha, o örneklerdeki inşa da gayra talebiyyin. Taaccüp var. Bak. Ma etyeber ruba, ma ahsenel mustafe vel müterabba'a. Yani medih var. Fe ni'mel bedilu minezzelleti. Zem var ve bi'sel ivadu. Kasem var. La'amruke ma bil akli yuktesebul gina. Ef'alur reca var. Değil mi? Asa.
Hı.
Raca var gene. Lealle. Orada tereccidir. Tedebber. Düşün bakalım. El inşa'et talebiyye. İnşa-ı talebiyi düşün. Fi emsileti taifetil ula. Birinci bölümdeki birinci kısmın örneklerinde. Tecid bulacaksın hüyonu tareten bazen yekûnü bil emri, emir ile oluyor. Kema kâne fil misalil evveli. Kema olduğu gibi fil misalil evveli birinci misalde oluyor. Ahibbe li gayrike ma tuhibbu li nefsike tekün müslüman. Ahibbe, ahabbe yuhibbu'dan emrazır.
Hı.
Ve tareten bin nehi, bazen nehiyle oluyor. Kema fil misali thani, ikinci örnekte olduğu gibi.
Evet.
Ve tareten bazen bil istifhami, istifham tarikıyla oluyor. Kema fil misali thani. Üçüncü örnek. Ela ma li seyfid devleti diye matiba. Hiç bugün Seyfü Devle için bir kınayıcı olabilir mi? Nerede olabilir? Olamaz ki. Fedahul vera vera. Feda olsun ona. Emda suyufi medariba. Keskin demirleri olan keskin kılıçlar. Her şey ona feda olsun. Değil mi?
Hı hı.
Ve tareten bit temenni, bazen temenniyle olur. Kema fil misalir rabi'i, dördüncü örnekte olduğu gibi.
Ya
Ya leyte şi'ri ve leyte tayre tuhbiruni ma kâne beyne Aliyyin ve ibn Affan. Keşke bilgim olsa, keşke bir kuş bana haber verip getirse ma kâne beyne Aliyyin ve ibn Affan. Ali ile Affan arasında, Affanoğlu Osman arasında olanları bana haber verse.
Ve tareten bin nidai, bazen nida ile oluyor. Bu inşa talebi kema fil misalil hamisi. 5. örnek. Ya men ya'izzu aleyna en nufarigahum. Ey kendilerinden ayrılmamız bize aziz olan, güçlü olan, bize ağır gelen kimseler. Vicdanuna külle şeyin ba'dekum ademu. Sizden sonra her şeyi bulsak bile bu bulmamız ademu, yokluktur. Ha bulmuşuz, ha bulmamışız. Ve hâzi işte hiye enva'ul inşa'i talebiyyi. İnşa talebinin çeşitleri bunlar. Elleti, evet, elleti o inşa talebinin nevileri ki senebhathu anha, onlardan bahsedeceğiz, inceleme yapacağız. Nerede? Fi hâzel kitabi, bu kitapta. Tamam mı?
Hı hı.
Unzur bak ila emsileti taifeti thaniti. İkinci kısmın örneklerine bak. Tecid bulacaksın neyi? Vesailel inşa, inşanın vasıtalarını fiha orada kethirat. Çok göreceksin. Fakat yekûnü bazen oluyor bir siyağı taaccubi, taaccüp sigalarıyla oluyor. Kema fil misal es-sadisi, 6. örnekte olduğu gibi. Ma etyeber ruba, ne güzel yüksek yerler. Ve ma ahsenel mustafa vel muterabba'a, ne güzel ilkbaharda ve yazda konaklanacak yerler. Ev bis siyagil medhi ve zemmi kema fil misali sabi'i, 7. örnek. Emma ba'du fe ni'mel bedilu minez zelleti el i'tidaru ve bi'sel ivadu minet tevbetil israru. Medih, ni'mel bedil, zem, bi'sel ivad. Ev bil kasemi kema fil misali thamini, 8. örnekte kasem var. Le'amruke ma bil akli yuktesebul gina ve la biktisabil mali yuktesebul aklu. Ev bil alle ve asa ve gayrihima min edevatir raca. Bunlar da raca, umma lafızları, kelimelerdir. Kema fil misaleyni el ahireyn. Son misaller. 9. Lealle inhidaret dem'i. 10. asa.
Hı.
Fakat yekûnü bazen de olur bu gayri talebi inşa bi sıyagil ukudi, akit sigaları dediğimiz sigalarla bir işlemin yapıldığı sigalar. Kebi'tu sattım gibi. Veşteraytu satın aldım gibi.
Ve enva'ul inşai gayri talebiyye. Gayri talebi olan inşa çeşitleri leyset değildir min mebahisi ilmil maani, maani ilminin konularından değildir. Ve lidâlike işte bundan dolayı naktasuru fiha ala ma zekerna, zikrettiklerimiz üzerine yetineceğiz. Ve la nutilu fiha, onlar hakkında uzatmayacağız el bahse. Konuyu onlar hakkında ne yapmayacağız? Uzatmayacağız. Tamam. Nemuzeci
Yapalım.
okuyalım mı şimdi?
Fark etmez hocam.
İsterseniz bakın.
Tamam hocam.
Yarın nemuzeci siz okuyun. Ondan sonra da dersi ben okuyayım.
Tamam.
Hadi bakalım.